Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber e, üçüncü videom, yani bugün yükleyeceğim videolardan üçüncüsü Hardcore Survival çekeceğim. Yani yine üçüncü seride başlatıyorum. Her neyse, bir dakika, şu an lag olabilir sizde lag, çünkü bende lag oldu. Neyse. Tamam, güzeldi. Şimdi e, yani normal survival gibi olacak da Hardcore Survival olarak çekeceğim ben bu bölümü. Yazacağım mı doluyor bende. Neyse. İşte e, çoğunlukla direkt ben end, end'e gitmeyi düşünüyorum. Yani direkt end'e gitmeyi düşünüyorum derken oyuna böyle yapılar yapıp falan filan beklemeyeceğim. Direkt end'e gitmeyi düşünüyorum. O anlamda diyorum. Al şunu al. Tamam. Sonra şöyle var. Tamam. Şöyle şunları da aldık mı? Tamam. Şimdi şöyle çevirelim şunları. Artı e, bugün ya, ya da yarın bu survival, survival değil de yani gelirse hard şey çekeceğiz. Yine survival Epic'i çekeceğiz. Ya zaten o onun tamamıyla zaten şeyle başlayacağım. İki kişiyle başlayacağım. Ee, başka olarak bir duyuru var mı? Yok. Yani zaten arka arkaya yüklüyorum videoları. Şöyle. Ha bir de e, kanalda artık bir yenilik falan gelmesini istiyorum. Nasıl gelmesi geri gelmesin ama. Sonradan işte videoları falan filan yenileyeceğim. Yeni videolar var mı? Yeni videolar gelecek mi? Ee, işte bir on dört on beş video daha gelsin. Ondan sonra zaten bayağı bir izlenmemiz olur. Sonra şey Hunger Games çekeceğim zaten. Bundan sonra iki kişiyiz. iki kişi olduğumuz zaten. İki kişi olduğumuz için Hunger Games çekeceğim. Ee, zaten Hunger Games'e bayağı bayağı bir uğraşıyorum da yani hiç şey gelmiyor. Hep hackerlar dolu olduğu için çoğunlukla yani iyi oynayamıyorum. Bu yüzden de o seriye pek başlamadım. Direkt Mini Games serisine başladım. Mini Games'ten de ama arada bir sırada bir e, yani S G Survival Games çıkarabilirim.
Başka olarak e, yap, yapıt, yapıt yapımlarına başlayacağız. Sonra yapıt yapımlarından sizin nasıl yapıt yapı, yapılı, yani nasıl yapıt yapılacağını öğreteceğim. Yani normal bir sunucuya girdiniz. Sunucuda böyle builder falan filan istiyorsunuz. Yani bayağı bir yetkin olmak istiyorsunuz. Ee, işte yetkili olmak istiyorsanız onun için neler, yap neler yapmanız lazım onları öğreteceğim. <coughs> Bir de artı nasıl yapıt yapılır falan onları da göstereceğim. Neyse. Şimdi zaten bu seri sadece başlangıç seri olacak. Bilgilendirme gibi bir şey yani. Bilgilen, bilgilendirmemizi yapacağım. Bilgilendirmeyi yaptıktan sonra zaten devamı gelecek. Şöyle bir yer açalım. Ne yapayım, ne yapayım ya ben? Bir dur şimdilik. Yukarıda yaşarsam bir süre sonra ölürüm. Aşağıda yaşasam e, hiçbir sorun yaşamam. Aktrasyon olmaz. Yani seri çoktan gider. Sonra ne yapayım? Tamam o zaman bu, bu bölüm aşağıda yaşayayım. Yani burada yaşayayım. Böyle maden maden falan bulayım. Keşif yapayım yani, araştırayım. Sonra ikinci bölümde de yukarıda yaşayıp yani yukarı yukarı çıkıp tekrardan bir böyle madene indirim. Madenden biraz demir alırım. Demirden sonra zaten gerisi bana ait. Şöyle şöyle. Hmm. Yatağımızı yapalım. Tek yatak yapıyorum şu an. Zaten şu an bir tek kişiyim ya. Zaten yok ortalıkta. Şöyle. Heh. Al şunu şuraya. Yukarı çık. Şuradan biraz ağaç keselim. Lazım olacak zaten, karakol yapacağız. Artık şurada maden var. O maden iyi gibi gözüküyor benim gözümde. Ee, artı intro atmak isteyenler falan varsa, yani intro için bana istek yollayacaksanız kabul ederim zaten. Intro da lazım olacak bize biraz. In, intro, intro veren olur mu ya? Yok. Ya olursa da iyi olur. Aslında da. Neyse. Ee, bir de çoğunluğa baktım. Çoğunluk hep M C, yani M C S G yanında. M C S G yanında oluyorlar ama e, çoğun, yani Çeken olmuyor yani, iyi iyi çeken demeyeyim, demeyeyim de hackerlar çok olduğu için zaten çekemiyorsun. Kaç bölüm sürüyor? beş dakikalık bir video için altı yedi videoyu çeken çeken var hatta, görüyorum. Yani o yüzden ben pek or oraya uğraşmak istemiyorum mini games'ler. Şu an mini games'lerde başlayayım. Tam seriyi oturtayım. Oturduktan sonra zaten S G'ye döneriz. Ee, zaten S G kanalı değilim ben ya. Yani öyle şey sürekli şey çekenlerden değilim ben. P V P, P V P yeteneğim fazla da yok. Ben, ben zaten hep builder oldum. O şekilde. Artık survival oynuyordum. Başka olarak yeni oyunlar gelebilir. Game Dev Tycoon diye bir tane oyun buldum. Game Dev Tycoon. Yani biz benim bir tane arkadaştan gördüm. O arkadaş da çekiyordu. Zaten e, o arkadaşa vereceğim ileriki zamanlarda. Dost kanalımız olacak. Neyse işte. E, işte o kanaldan buldum. Onların da videolarını çekelim. Sonra ne çekebilirim? Yeni belki seri başlatabilirim. Ama Minecraft'ta hep Minecraft'ı adalı bir şey de yapmak istemiyorum aslında. Böyle PlanetSide ikiyi çekmek isterim de benim bilgisayarım kaldırmıyor. Yani daha şeyini kaldırmıyor. Kendi dosyasını kaldırmıyor. Videoda hiç kaldıracağını bile düşünemiyordum. Hani kaldırma işlemi o da ne diye bir tarz olacak. O yüzden ona, ona da girmedim. Şöyle yukarı çıkalım. Mesela ben M C S G'de konu, tekrar konuyu değiştirdim. M C S G'de Zone seksen beş diye bir tane harita var. Zaten o haritada iki tane şey var. Double chest plate var. O iki double chest, o iki double chest plate'in yerini biliyorum ama oraya herkes gidiyor. Yani şey kalmıyor bize. Adam falan geliyor oraya da hemen kesiyor zaten hacker. Hacker dediğimde yani hile kullanan kişi. Hacker dedikleri çoğunlukla hani böyle hileyi yapan, hileyle uğraşan gibi değil aslında. Gerçekte yaptığı normal işte hile kullanan, herkesin yapabildiği bir şey yani. İsteyen gider Huzuni'yi indirir. Gider e, Kronos'u indirir. Ben Resilience falan indiririm. Yaparım. Açarım hepsini. Açarım hileleri. Atarım. Adamı keserim. E ondan ne anlamı çıkar ki? Neyse. Şöyle. Bir tane şundan. Bir tane şundan yapayım.
Artı şey yine te, pek fazla konuşmayı da ben sevmiyorum. İki tane daha bulayım da. Orada var mı? Şurada iki tane var. Ha, bir de şurada var, üç oluyor. Tamam, şunu keseyim, en uzaktakini keserim. İkisini de yakın, yakın yani yakına getiririm. Ne, onlar neydi oluyordu? Havuç muydu? Bunlar havuç muydu? Evet. Yalnız iki tane lazım bize. Bir tanesini sana yatalım. İki tane. Şimdilik güneş mi batıyor? Tamam, güneş batıyormuş. Şöyle yukarı. Şurada azıcık ağaç, ağaç ihtiyacımız falan olabilir. O yüzden ben biraz keseyim. Zaten otuz altı tane var ama. Yeni kes. Şöyle ışıklandır. Tamam. Ne yapayım? Kapı yapayım en azından. Ya da şöyle bir çit. Onun sleep night diyor. Şöyle bir aşağı gidelim bakalım ne, ne var etrafta diye. Şöyle. Hmm. Artı mini games'lere bir şey de ekleyeceğim. Şarkı da ekleyeceğim ama işte şarkı şarkı bulayım biraz. Şey uyarlı. Aslında bende bir sürü şarkı var da pek uyarlı edemiyorum, o yüzden koymuyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört. Al değişik. Yüzümü görüyorum. Bakayım. altmış dört olmuş. on bir dakikadır oyun oynuyoruz. Neyse. Şöyle aşağı. Klasik Minecraft müzikleri arkadan geliyor. Şöyle.
Neyse ben bir biraz sonra bitireyim videoyu. Sonra diğer videoya başlayayım. Hı. Tamam. Tamam, böyle yol yaptık. Diğer videoda görüşmek üzere beyler. Zaten duyuru, duyuru gibi bir şey oldu bu, bu bölüm. Neyse. Zaten üç video çektim, bayağı bir yoruldum. Bugünden de bu kadar. Herkese iyi günler.